Merhaba aşklarım, kanalımıza hoş geldiniz. Bu hafta yine yıldızların fısıltılarını dinlemek için buradayız. Şöyle burç yorumlarını tek tek detaylıca konuşacağız. Bu özel sohbetimizde de Aslan ve yükselen Aslan burçlarına odaklanıyoruz. Bakalım on beş yirmi bir Eylül haftası sevgili aslanlar için neler getiriyor? Şöyle bir derinlemesine bakalım mı?
Merhaba. Evet, bakalım. Bu hafta enerjiler şey oldukça yoğun başlıyor. Gökyüzünde gerçekten önemli hareketler var. Özellikle e, yirmi bir Eylül'deki Başak Burcu'nda gerçekleşecek Güney Ay düğümü güneş tutulması var ya, işte o haftanın ana olayını oluşturuyor diyebiliriz. Yani enerjisi bütün hafta hissedilecek gibi duruyor.
Hmm, evet, o tutulma bayağı önemli anladığım kadarıyla.
Aynen. Hayatımızdan bazı şeyleri geride bırakma, biraz sadeleşme zamanı gibi. Özellikle rutinler, sağlık konuları, iş hayatı gibi alanlar ön planda olacak.
Peki haftanın geneline şöyle bir hızlıca bakarsak neler var başka dikkat çeken?
Şöyle bakalım, hafta başı yani on beş on altı Eylül gibi Venüs'ün Mars ve Chiron'la güzel açıları var. Bu ilişkilerde, belki yeni projelerde bir kıvılcım, bir ilham getirebilir ama aynı zamanda bir Mars-Chiron karşıtlığı da devrede. Bu da biraz hani eski yaraları, ilişkilerdeki geçmiş hayal kırıklıklarını yüzeye çıkarabilir. Dikkatli olmak lazım.
Anladım. Yani hem güzel başlangıçlar hem de biraz dikkat edilmesi gereken noktalar var.
Evet. Sonra on yedi Eylül'de Merkür-Satürn karşıtlığı var. Bu iletişimde biraz ağırlık, belki planlarda gecikmeler, e, sabır gerektiren durumlar yaratabilir.
Hmm.
on sekizinde Merkür teraziye geçiyor. İletişim biraz daha yumuşuyor, denge arayışı artıyor ama aynı gün Neptün'le de bir karşıtlık yapıyor. Bu da kafa karışıklığı, belirsizlikler getirebilir, aceleci olmamak önemli.
Of, bir rahatlayalım derken yine bir karışıklık yani.
Biraz öyle, evet. Ama on dokuzunda durum değişiyor. Merkür bu sefer Uranüs ve Plüto'yla çok güzel uyumlu açılar kuruyor. Ani farkındalıklar, netlik, fırsatlar getirebilir bu. Aynı gün Venüs de Başak Burcu'na geçiyor. Bu da ilişkilerde ve iş hayatında daha pratik, daha ayakları yere basan bir döneme işaret ediyor.
Tamam, biraz daha iyi haberler.
Evet, ama yirmisinde de Venüs bu kez Uranüs'te bir kare açı yapıyor. Yani sürprizler, ani plan değişiklikleri olabilir. Esneklik şart olacak o gün.
Vay be, yani gerçekten hareketli bir hafta bizi bekliyor.
Peki bu genel enerji aslanları nasıl etkileyecek? Hadi ona bakalım şimdi.
Aynen, hadi aslanlara geçelim.
Haftaya parlak başlıyorsun Aslan. Venüs hala senin burcunda biliyorsun. Üstüne Mars ve Kiron'la da harika açıları varmış hafta başında. Kendine güvenin tavan yapabilir değil mi? Etkileşimler falan akıcı mı olacak?
Evet, evet. Haftanın ilk günleri on beş on altı Eylül bu açıların etkisiyle kişisel çekiciliğin, yaratıcılığın, enerjin gerçekten yüksek olabilir. Venüs Aslan'dayken bu açılar hani yeni projelere başlamak için, kendini ifade etmek için müthiş bir itici güç. Hatta ilişkilerdeki sorunları çözmek, daha böyle kendin olmak adına bir iyileşme potansiyeli de yüksek. Elimizdeki verilere göre yeni, heyecan verici biriyle tanışma veya böyle flörtöz bir karşılaşma bile olabilir.
Oo, harika.
Yaratıcılığını, yeteneklerini paylaştığında alacağın o coşkulu tepkiler de seni daha da motive edebilir açıkçası.
Hatta elimizdeki verilere göre kişisel yaşamda genel bir memnuniyet, mutluluk, bolluk hissi de hakim olabilirmiş. Böyle bir on kupa enerjisi diyorlar ya, aileyle, arkadaşlarla uyum, bileklerin gerçekleşiyor gibi hissetme.
Aynen öyle. Tam bir duygusal tatmin, aidiyet hissi, çevrenle uyum hali, bunlar oldukça olası görünüyor.
Hah, işte geldik ama kısmına. Dikkat! Mars-Chiron karşıtlığı demiştin. O ne yapıyor?
Evet, işte o biraz işleri karıştırabilir. Aynı günlerde o da aktif. Bu özellikle kendine güveninle, kendini ifade etme biçiminle ilgili eski güvensizlikleri, o içindeki yaraları tetikleyebilir.
Nasıl yani? Başkalarının sözleri mi, tavırları mı?
Olabilir. Belki bir eleştiri duyarsın, belki birinin tavrı sana dokunur, farkında olmadan o hassas noktaya basılabilir. Yani bir yandan parlıyorsun, kendini iyi hissediyorsun ama diğer yandan içten içe bir acaba yeterince iyi miyim sorgulaması başlayabilir.
Anladım. Yani hem coşku var hem de alttan alta bir hassasiyet. Peki ne yapmak lazım bu durumda?
Bu aslında bir farkındalık ve iyileşme fırsatı. Yani bu tetiklenmelerin nereden geldiğini anlamak çok önemli. Neden bu kadar etkilendim diye bakmak lazım. Bastırmak yerine kökenine inmek iyileşmeyi getirir.
Tamamdır. Peki, geçelim haftanın ortasına on yedi on sekiz Eylül. Burada Merkür-Satürn karşıtlığı öne çıkıyor. Özellikle para konularında bir ağırlık hissedilebilir demiştin, değil mi?
Evet, evet. Bu karşıtlık senin direkt para, kaynaklar ve özdeğer alanını, yani astrolojide ikinci ev dediğimiz alanı etkiliyor. Bu da şu demek, finansal yükümlülükler, sorumluluklar biraz ağır basabilir. Kendini kısıtlanmış hissedebilirsin, işlerin yavaşladığını düşünebilirsin. Harcadığın çabanın karşılığını alamıyormuş gibi bir his gelebilir. Hatta belki bir iş ortağınla veya eşinle ortak kaynaklar, para konusunda farklı düşündüğünüzü fark edip bir gerginlik yaşayabilirsiniz.
Eyvah, ne yapmak lazım peki? Panik havası mı esecek?
Yok, paniğe gerek yok. Sakin. Sabır ve gerçekçi olmak anahtar kelimeler.
Eylemlerini bir gözden geçirme zamanı. Neyin işe yarayıp yaramadığına bakma zamanı. Belki bütçede bazı ayarlamalar yapmak gerekiyor hani?
Hmm, anladım.
Sonra on sekizinde Merkür teraziye geçince iletişim biraz daha dengeli hale gelebilir, daha diplomatik olabilirsin. Ama aynı gün Neptün'le de karşıtlık yapıyor. Bu da özellikle finansal anlaşmalar, kararlar konusunda kafa karışıklığı yaratabilir yine.
Yani yine mi para konusu? Büyük bir alışveriş veya yatırım için pek uygun bir gün değil mi o zaman on sekizi?
Kesinlikle değil. Emin değilsen büyük finansal kararları ertelemek en iyisi. Özellikle dürtüsel harcamalardan kaçınmak lazım. Net olmayan bir bilgi varsa mutlaka teyit et, aceleci davranma.
Neyse ki on dokuz Eylül Cuma günü işler değişiyor. Merkür, Uranüs ve Plüto ile güzel bir bağlantı kuruyor demiştin. Bu ne getiriyor?
Evet, bu hafta ortasındaki o belirsizlikten sonra bir netlik getiriyor. Özellikle kariyerinle ilgili, hayat amacınla, yöneliminle ilgili ani farkındalıklar, atılımlar, güzel haberler gelebilir. Yeni olasılıklar açılıyor önüne. Fikirlerini güvenle ifade etmek için harika bir zaman.
Süper, aynı gün Venüs de Başak'a geçiyor. Bu da yine ikinci ev, yani para ve değerler alanı. Odak yine parada mı?
Tam olarak öyle. Venüs Başak'a, yani senin yine para kaynaklar, değerler alanına geçince odak tamamen gelir durumuna, sahip olduklarına, finansal güvenliğe kayıyor. Daha değerli, daha kaliteli şeylere sahip olma isteği artabilir. Finansal istikrar arayışı ön planda. Hatta Ekim ortasına kadar gelir konusunda şanslı gelişmeler, yeni fırsatlar yakalama potansiyelin de var.
Para konuları bu hafta bayağı gündemde yani. Acayip.
Evet, kesinlikle. Ama tam Venüs buraya yerleşmişken yirmisinde, yani cumartesi günü Uranüs'te bir kare açı yapıyor. Gergin bir açı bu.
Of, tam para geldi işler yoluna giriyor derken sürpriz masraf mı demek bu? Ne yapmak lazım şimdi?
Aynen öyle olabilir. Beklenmedik sürpriz gelişmeleri tetikleyebilir bu açı. Ani finansal değişimler, hesapta olmayan masraflar çıkabilir. Belki beklediğin bir para gecikebilir.
Eyvah!
Esnek olmak ve duruma uyum sağlamak şart. Dürtüsel harcamalara ekstra dikkat. Planlar aniden değişebilir. Yani bir B planın olsa fena olmaz.
Peki bir yandan kişisel hayatta mutluluk var, on kupa falan dedik. Ama kariyerde işler biraz farklı görünüyor galiba, değil mi? Elimizdeki başka verilere göre.
Evet evet. Diğer verilere baktığımızda kariyer alanında bu hafta biraz üç kılıç enerjisi hakim gibi duruyor. Bu da bazı hayal kırıklıkları, engeller, belki reddedilmeler veya çelişkili durumlar anlamına gelebilir.
Nasıl yani?
Şöyle ki, kalp ve mantık arasında kalabilirsin. İstediğin şey mi yoksa sana avantajlı görünen mi? Ya da dışarıdan gelen engeller, üçüncü kişilerin yarattığı sorunlar olabilir iş yerinde.
Yani iş hayatında biraz zorlanmalar, pürüzler olabilir mi bu hafta?
Olabilir, evet. Beklentilerinle gerçeklerin pek uyuşmadığını görebilirsin.
Bu durum biraz can sıkıcı olsa da aslında olayları olduğu gibi görme ve gerçekçi olma zamanı. Hani bir motto var ya, olayları tam oldukları gibi görüyorum diye, işte o bu hafta önemli.
Anladım, gerçekçi olmak lazım ve geldik haftanın en önemli olayına. yirmi bir Eylül Pazar, Başak Burcu'ndaki güneş tutulması. Bu da yine para evinde, ikinci evde. Neler oluyor?
Aynen öyle. Haftanın finali burada. Bu tutulma gelir, finansal güvenlik, istikrar, kendine verdiğin değer, öz saygı, kaynakların ve sahip olduklarınla ilgili temaları çok güçlü bir şekilde aktive ediyor. Ve güney düğüm etkisiyle olduğu için sana artık hizmet etmeyen, modası geçmiş değer tanımlarını, para kazanma veya parayı çekme konusundaki eski düşünce kalıplarını bırakma zamanının geldiğini söylüyor.
Yani parayla ilişkimizi, kendimize verdiğimiz değeri yeniden yapılandırıyoruz bir nevi. Eski defterleri kapatıp yeni bir sayfa açıyoruz gibi mi?
Tam olarak bu. Finansal hayatını yeniden yapılandırma, belki yeni bir iş bulma, kariyerinde bir değişiklik yapma veya ek gelir kapısı açılma potansiyeli var. Senin için gerçekten neyin önemli olduğuyla finansal olarak hizalanma zamanı bu. Hatta elimizdeki verilere göre büyük bir alım, belki araba gibi, gündeme gelebilir. Daha tutumlu olmak, kaynakları en iyi şekilde değerlendirmek için de mükemmel bir fırsat sunuyor bu tutulma.
Peki, bu tutulmanın zorlayıcı bir tarafı var mıydı? Satürn ile karşıtlık yapıyordu galiba.
Evet, o önemli bir nokta, tutulma senin ortak kaynaklar evindeki, yani sekizinci evdeki Satürn'le karşıtlık yapıyor. Bu da şu anlama geliyor, kendi finansal düzenini kurmaya çalışırken başkalarıyla olan ortak para meselelerinde, yani eşinle, ortağınla olan konularda zorlanmalar yaşanabilir. Değerler veya paraya yaklaşım tarzınızdaki farklılıklar gerginlik yaratabilir. Borçlar, krediler, miras gibi konular gündeme gelebilir.
İlginç. Yani hem kendi paramıza odaklanıyoruz hem de ortak paralarda pürüz çıkabiliyor. Vay be. Bu sadece parayla mı ilgili peki?
Hayır, sadece parayla değil, bu aynı zamanda bağlılık ve yakınlıkla da ilgili. İlişkilerde yeterince yakınlık hissedilmiyorsa, bu durum daha belirginleşebilir bu tutulmayla. Eğer değerler çok farklıysa ve bir uzlaşma sağlanamıyorsa, ilişkinin geleceği bile sorgulanabilir. Yeni ilişkilerde de ortak değerlere dikkat etmek önemli olacak. Bir de hani cömertliğinin suistimal edilip edilmediğine de dikkat etmen gerekebilir bu dönemde.
Anladım. Bir de dikkat edilmesi gereken bir tilki durumu vardı sanki notlarda. Liza Simmi Tilki Oracle kartı mıydı?
Evet evet, elimizdeki verilere göre bir tilki enerjisi de devrede.
Bu da etrafında iyi niyetli gibi görünüp aslında arkandan iş çeviren, belki biraz manipülatif insanlar olabileceğine işaret ediyor. Yani bu hafta biraz daha dikkatli olmak, herkese hemen güvenmemek, biraz daha bilinçli ve uyanık olmak gerekiyor açıkçası.
Tamamdır, anlaşıldı. O zaman toparlayacak olursak sevgili Aslan, bu hafta senin için neler öne çıkıyor? Şöyle aşk, kariyer, para, sağlık diye bir özetleyelim mi?
Tabii özetleyelim. Aşken ilişkiler. Haftaya romantik ve özgüvenli başlıyorsun. Yeni tanışmalar olabilir. Kişisel hayat genel olarak mutlu, bir doyum hissi var, on kupa. Ancak hafta başında eski güvensizlikler tetiklenebilir, Mars-Çiron. Tutulma etkisiyle ortak değerler ve yakınlık konuları çok önemli hale geliyor. Eğer büyük farklılıklar varsa ilişkiler sorgulanabilir. Gerçekçi olmak lazım.
Hı hı.
Kariyer. İşte biraz çelişkili bir durum var. Bir yandan yeni perspektifler, ani farkındalıklar, atılımlar mümkün, Merkür üçgenleri. Diğer yandan hayal kırıklıkları, engeller ve zorlu gerçeklerle yüzleşme ihtimali de yüksek. Üç kılıç. Net görmek ve stratejik olmak gerekiyor. Para. Haftanın ana teması. Başlangıçta baskı ve yavaşlama Merkür-Satürn, sonra kafa karışıklığı Merkür-Neptün olabilir. Venüs'ün girişiyle gelir potansiyeli artsa da ani masraflara ve sürprizlere Venüs-Uranüs karesi dikkat. Tutulma tamamen para, özdeğer ve kaynaklarla ilgili eski kalıpları bırakıp yeni başlangıçlar zamanı. Ancak ortak paralarda anlaşmazlık potansiyeli var, Satürn karşıtlığı. Tutumlu olmak faydalı.
Çok net.
Sağlık en genel. Özgüven ve otantiklik haftanın başında yüksek. Finansal konular ve özdeğer meseleleri biraz stres yaratabilir, sabır önemli. Esneklik bu haftanın anahtarı. Ve tabii çevrendeki o potansiyel tilkilere karşı uyanık ol.
Vay be, aslanlar için gerçekten de dolu dolu, inişli çıkışlı ama önemli bir hafta. Umarız bu derinlemesine inceleme yolunuza ışık tutar aşklarım.
Ve son olarak belki bu hafta üzerinde düşünebileceğim bir soru bırakalım sana. Finansal kararlarınla, harcamalarınla içsel değerlerin ne kadar uyumlu? Ve artık sana hizmet etmeyen, belki de seni geride tutan hangi özdeğer inancını ya da finansal alışkanlığını bırakmaya hazırsın?
Oo, harika bir soru. Bu tutulma tam da bu soruları sormak için sanki. Unutmayın, bunlar genel etkiler, doğum haritanızdaki kişisel yerleşimler tabii ki fark yaratabilir. Haftalık yorumlarımızı kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu sohbeti beğendiyseniz de bir beğen tuşuna basarsanız çok seviniriz, bizi çok mutlu edersiniz. Haftaya başka bir burcun detaylı analiziyle tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın.